Herkese merhaba arkadaşlar. Damla Sönmez'in Aziz dizisinde Kenan karakteri kimin olduğu belli oldu. Damla Sönmez Dilruba karakteriyle Aziz dizisinin kadrosuna katıldı. Dizinin yeni Kenan'ı belli oldu. Murat Yıldırım'ın başrolünü oynadığı Aziz dizisinin kadrosuna tamamlamak üzere Zeynep Günay Tanrı'nın tasarımını ve genel yönetmenliğini yaptığı dizide Murat Yıldırım'ın partnerinde Efnan'ı Melisa Şenolsun'un hayat vereceği ortaya çıkmıştı. Diğer başrol karakter Dilruba için de Damla Sönmez'e teklif gitmişti. Gelen haberlere göre Damla Sönmez diziyle el sıkıştı. Saygı dizisinde rol alan ödüllü oyuncu Eylül ayında Aziz dizisi için kamera karşısına geçecek. Öte yandan dizinin Aziz'in üvey kardeşi Kenan'ı Yılmaz Bayraktar'ın oynamaya, oynaması gündemdeydi. Ancak Bayraktar son yazı kaydırılınca karakteri kimin oynayacağı merak konusu olmuştu. Dizinin etkileyici rollerinden biri olan Kenan'ı başarılı oyuncu Eren Hacısalihoğlu hayat verecek. Güçlü kadrosuyla dikkat çeken Aziz ayrıca Ahmet Mümtaz Taylan, Fırat Tanış, Güven Murat Akpınar ve Meral Çetinkaya rol alacak. Kanala abone olun, her videodan haberdar olun. Aziz dizisinde rol alan Murat Yıldırım son olarak Ramo dizisinde rol almış ve büyük beğeni toplamıştı. Yeni sezon içinde yeni dizilerle görüşülmüş, lakin en beğendiği dizi olan Aziz dizisini seçmiştir. Aziz dizisi Eylül ayında sizin karşınızda olacaktır. Her gün yeni video ile karşınızda oluyoruz. Sizden ricamız kanala abone olun ki her videodan haberiniz olsun. Ve sizleri seviyoruz. Saygıyla, sevgiyle, huzurla kalın.